Merhaba dostlar. Dünyanın en eski ikinci metrosu ünvanına sahip tam yüz elli yıldır Karaköy Beyoğlu arasında mekik dokuyan Tarihi Tünel'deyiz. TÜNEL tarihi dokusuyla insanı etkiliyor gerçekten. Vagonun biri gidiyor, sonra da biri geliyor dermişim. İşte göründü. Eh, artık bu vagona binelim, güzergahı çekelim. Eski ismiyle Galata ile Pera, e, günümüzde Karaköy ile Beyoğlu'nu en kısa yoldan birbirine bağlayan TÜNEL, dünyanın ilk yeraltı füniküler sistemi olarak kabul ediliyormuş arkadaşlar. Bu füniküler sistem dediğimiz şey de, e, bu iki vagon, e, ortada, tünelin ortasında hat değiştiriyor ve karşılıklı hareket ediyor. Sirkülasyon sağlanıyor. Ülkemizin ilk metrosu olarak kabul edilen tarihi tünelin de yapılış hikayesi, e, Osmanlı Padişahı Abdülaziz'e kadar uzanıyor. Kısacık bir zamanda Beyoğlu'na ulaştık işte. Neşeli keşifler, selam ve sevgiler.